Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz çıktık şey gibi.
Kolay gelsin. Nasıl
Bir şey diyeceğim.
İyi, çok
Neye bu kadar acele ettiniz? Daha bir salona yeni girdik.
Olsun.
Ay vallahi
Tertemiz salon, hiçbir şey yok.
merak
Neresi tertemiz, büfeyi görmüyor musun?
Havva ne yaptın halıyı? Oraya kaldırmışsın, sildin mi?
Evet.
Tertemiz halıydı zaten.
Süpürdüm. Ne tertemiz?
Senin Kum olsun, temiz halı.
Çocuk var. Çocuk var. Kaç yeri lekeymiş.
Tut şunun ucunu bırak
Tertemiz halıydı, hiç üstünde leke yok, leke.
Sehpanın altında bir sürü leke vardı.
Leke mi vardı?
Tabii çocuk var bu evde.
Allah Allah.
Ya tertemiz halıydı.
Çocuk var tabii ki.
Tertemiz halıydı ya.
Allah Allah.
O siyah izler neydi ya peki?
Bir bez sürecekti, bitecekti yani.
Bir
Çıkmayacak lekeler değildi ki.
Tabii canım.
Arkasını önü.
Vildan Hanım, siz de halınıza bir bez sürmemiştiniz.
Evet, sen hiç silmedin arkadaşım.
Benimki silinecek türde bir halı değildi.
Allah Allah.
Gözün kör
Evet.
Havvam havalanırsın, düşer yuvalanırsın.
Silmek istesem silerdim.
Havvam kocaya gitme. Belki bize, belki bize, belki bize kalırsın.
Bu taraftayız arkadaşlar.
Programın popstarı.
Sakin ol, yıkma.
Evet.
Koltuklarında bir tane leke yok.
Leke yok diyor Allah'ım.
Evet, örtülü koltuklar.
Evet.
Onda amenna.
Bir tane leke yok.
Ay ne kadar şanslı.
Tozlu, salon çok tozlu.
Çok tozlu. İçlerini sen bir gör. Züccaciye dükkanı gibi.
Tamam boşalt.
Boşaltacağım.
Doluydu.
Boşaltacağım.
Boşalt da görelim. Hadi.
Boşaltacağım.
Vitrini de boşalt.
Boşaltacağım.
Şu an temizliğe halıyla başlamış ama tek başına yapmadı bence. Kadir Bey'den yardım aldı büyük bir ihtimal. O yüzden ben onu yapmış gibi saymıyorum hiçbir şekilde.
Peki bırakın devam edelim.
Peki kolay gelsin.
Yani daha yeni başladık zaten.
Ya 5 dakikada geliyorsunuz.
Bırak da izlesinler Kadir.
İzleyin oradan biz tamam ama camı kapatacağım, çok sesiniz geliyor.
Evet evet.
Sessizlik.
Çıt yok. Çıt yok.
Boğulursun Kadir orada.
Sen boğul, ben niye boğulayım?
Ben bir tepsi alabilir miyim?
Ben balkondayım kız.
Çok lekeli bir halı değildi. Sadece tozlu ve üstüne toz yapışmıştı. Yani süpürgeyle bile çıkabilecek bir halıydı.
Arkadaşlar her şey dolu içi. Züccaciye dükkanı.
Gördük, gördük, gördük.
Kız işini yap işini.
Elin çalışsın, çenen değil.
Dolu dolu. Ne varsan var, her çeşit oyuncak dükkanı bilgisayar.
Elin çalışsın kız.
Hanımlar hiç susmuyorlar Kadir.
Hele o Gülhan öldürüyor beni zaten.
Çatır çatır değil mi?
Şunu da arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz Havva Hanım?
Gördün mü böyle yapıyor. Attım.
Kırma, kırma.
Yavaş kırmadan.
Vallahi hanımlar oradan sizi izlerken işiniz çok zor. Benden söylemesi.
Şunları gönderin de camı açalım.
Bence de bayıldık burada.
Haydi.
Toz moz hiçbir şey yok.
Nazire haydi kızım.
Hadi oynayarak gidelim buradan kızlar.
Güle güle.
Öpücük hayır
Hadi camı açacağım çünkü hava gelsin.
Değil mi?
Sağ olun, sağ olun.
Havva Hanım sayesinde rakiplerinin de gözü gönlü açıldı Kadir.
Bir gözünüz görsün süpürge nasıl tutulur.
Dua etsin sen varsın.